Benim adım Kerem. Gördüğünüz gibi bu bitki eskiden küçüktü ama dev gibi oldu. Bu bakın. Bak şimdi bu çiçek ölmek üzere ve bir soğuk canlandırmak için yemeğleri getiriyor. Bu sefer sonra artık koymuyor. Hadi başlayalım. Bu ise bize bir saksı lazım. Bir tane daha var ama yarın sizinle birlikte karpuz dikimini anlatacağız.
Anne, garip yaptım ben.
Evet. Emzik malzemeler diyoruz.
Anne, garip yaptım.
Toprak, cam suyu, saksı ve bir
Baba,
çiçek.
şey, ben yaptım.
Somursa, musa olur.
Ya.
Evet. İkili videoya geçtik. Bu çiçek malzemeler ise bir çiçek somursa olabilir, somursa da olabilir. Bir toprak, saksı ve bir dağ suyu. Ya da size karpuz dikimini anlatacağız. Das, das. Evet, ilk önce çiçeğimizi böyle şey, evet, ilk önce burada biraz da toprak koyalım.
Önce buna biraz toprak koy.
Yok. Hayat. Evet. Toprağımızı elimiz evet koyuyoruz. İsterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz. Ama dikkat edin. İçinde tırtıl olmadığına emin olun. Ki yaprağı yemesin. Bu yaprağı yemiş sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu onun özelliği. Sadece yapraklarının yemiş gibi görünmesi. Gördüğünüz gibi bu yetmez. Abo, özür dilerim. Pardon. Kısa getirir misin? Elimde döküyorum da.
Tamam.
Yeter mi?
<laughs> Biraz daha koy. Devam et. Daha çok koyman gerekiyor.
Oy. Hı. Yeter mi?
Doldur. Devam et.
Kocaman, evet. Devam et. Onları sonra temizleriz, sen doldur.
Doldur. Bir araya getirip dolduruyorum.
Anlatmak isteyeceğim bir şey var mı?
Evet. Dağ suyu ne demek biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz demek. O zaman size anlatayım. Dağ suyu ilk verilen suya dağ suyu denir. Biliyor musunuz? Bitkilerde bir canlıdır. Bu onlar hayvanlar gibi hareket edemezler. Bir şey söyleyeceğim. Bazı çiçekler elleri ısırabilir. Mesela böcek yiyenler. Böcek yiyenler tehlikeli bitkilerdir. En, elimizi sakın onlara yaklaştırmamalıyız. Onları parlatıyordu ilgi istesi. Bu arada da, da, da size, size bu arada sıkı altını anlatayım. Sıkı altı nasıl ısınır biliyor musun? Öyle ısınma değildir. Yani böyle yakmak, yani böyle yakar. Elimizi zararı yakar. Bak.
Biraz daha toprak koy.
Bu Loli şeyde bir sıvı var. Eldivenle dokunduğumuzda bir şey olmaz ama eğer eldivensiz dokunursak elimizi acıtabilir ve kaşındırabilir. Yıkarsak, biraz beklesek ve sağlıklı besleysek geçer. Neden bir şey çıkmadı?
Ben de yapayım baba.
Tamam.
Çiçeği de burada dursun. Evet. İlk önce bu bir kız. Bak kızını.
Sıkıştırma Kerem. Öyle yapmana gerek yok. Bekle. Yardım edeyim sana. Bunu böylece koyup etrafına toprak doldurabilirsin. Şimdi etrafına toprak.
Nerede?
Sen de doldur Aras.
On.
Üstüne değil Aras. Bekle. Aras üstüne atma. Kenarlarına at, tamam mı? Evet işte böyle.
Nerede?
Tamam. Buradakini atabilirsin Aras.
Hı, üstüne atma. Aferin sana.
Sadece bir şu bitki biliyorum. Çiçekleri ne zaman sulamalıyız biliyor musun? Yemeklerden sonra ve öğlen. Yemeklerden önce ve öğlen.
Anne, baba, biz artık bunu dokunmayız.
Akşam yatmadan önce ve yarın bunları sulayın.
Hadi doldurun.
Bu zaman sakın unutmayın. Uzak çiçekleri bol gibi solabilir. Eğer sizinki de solarsa bizim yaptığımızı yapabilirsiniz. Hı. Biz ondan sonra da sırgayla vereceğiz.
Elim kirli.
Ama siz isterseniz sulama kabıyla yapabilirsiniz. Oh, çok güzel.
Evet, işte bu. Kim can suyunu verecek?
Dur.
Can suyunu şırıngayla vermeyeceğiz ama.
Şunları da bir koyalım.
Hı? Tamam, yeterli. Tamam, toplarız oraları. Hı? Hadi bakalım.
Şemsiye getirir misin? Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci videodayız.
Ne var?
Ben suyunu da veririm. Dökersem diye korkuyorum.
Dökmezsin, merak etme.
Dökelim. Ben de dökeyim.
Yemek olmalıyım yoksa çiçeği yaprağı diyebilir. Hayır masalar yapma.
Buraya da dök.
Ben birlikte yapıyoruz.
Yaprağına gelmemesi gerek. Dur.
Dök. Dök, önemli değil o kadar. Kaldırın. Evet.
Çok çok döktük mü?
Hayır. Hepsi yeterliydi.
E, hepsini hallettim. Bak hepsini döktük.
Bu saksı da başka bir çiçeği.
Bak bir çiçeği.
Bu saksıyı da çöpe atmayalım. Ben burada
Kerem.
İki tane de dök.
bakın. Şimdi bunu birkaç birkaç gün burada durur.
Bakın.
Burada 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 çok güzel çiçekleri yeniden canlanacak, tomurcuklar atacak.
Ve çok eğlenceli. Bazılarını.
El sallayın.
Güle güle. Bu arada size bir soru daha sorayım.
Güzel.
Cevizin bir tohum olduğunu biliyor muydunuz? Tabii ki de bilmiyordunuz. Fındık da öyledir. Biliyor